Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir domates soyma yöntemi paylaşacağım. Bu, bu YouTube'da sizlerle ilk videom, ilk tarifim. Umarım beni keyifle izlersiniz. Şimdi domateslerimize şöyle bir artı şekli çiziyoruz bıçak yardımıyla ve ocakta kaynamış olan yaklaşık iki litrelik sıcak suyun içerisine, kaynamakta olan suyun içerisine domateslerimizi bırakıyoruz. Bu yöntemle gerçekten çok pratik domateslerinizi yapıp soyup dondurucularınızda saklayabilirsiniz. Kışın elinizin altında organik, kendi yaptığınız mis gibi yaz domatesleriniz olacak. İnanın ben domates almıyorum kışın. Hep kendi yaptığım domatesleri şu şekilde kullanıyorum. Yaklaşık bir on saniye böyle sıcak suyun içerisinde tutarsanız zaten kabukları kendiliğinden bırakacaktır. Domateslerimiz evet patladı artık kabukları. Artık domatesten ayrılma vakti. Bakın gerçekten çok güzel bir şekilde çatlamış. Bu hale aldığı zaman domateslerimizi artık şoklama yöntemine geçiyoruz. Soğuk suyun içerisine bırakıyoruz. Artık domateslerimiz soyulmaya hazır. Gerçekten çok pratik bir şekilde göreceksiniz. Bakın ne kadar güzel soyuluyor. Hem domateslerimiz de artık ziyan olmuyor. Yemek yaptığımız zaman istediğiniz şekilde, istediğiniz kadar bu yöntemle yapıp domateslerinizi buzlukta, derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kabuklar çok güzel bir şekilde domateslerden ayrılıyor. Bakın domateslerimizi şimdi soyma vakti geldi. Yaklaşık bir on saniye sıcak suyun içerisinde tutarsanız yeterli olacaktır. Bakın zaten çok rahat bir şekilde böyle soyuluyorlar. Bunları doğrayacağız küp küp. Poşetlere koyup dondurucumuzda saklıyoruz kışın yemek için. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi soyduk çok güzel bir şekilde, kolay bir şekilde. Şimdi küp küp doğrama işlemine geçiyoruz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Domateslerimizi bu yöntemle doğrayıp poşetleyip dondurucuda saklayacağız. Evet arkadaşlar, domateslerimi küp küp doğradım. Poşetledim. Artık dondurucuya girme zamanı geldi. Ben iş, işlemi bitirdim. Domates miktarını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Yeni tariflerimden haberdar olmak için lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.